Are the triplets, the baby triplets. Look, we are three. Annie, Nelly and me. We help at home and play with our toys. My teddy bear, my rabbit and my doll. We are the triplets, the baby triplets. Look, we are three. Annie, Nelly and me. Nelly, Tessa and me. Tessa, Annie and me. Triplets, one, two, three.
Anne, bana kızma.
Aa, Bay Tavşan.
Hadi canım, biraz çorba iç.
Hmm, bu havuç çok lezzetli, öyle değil mi?
Aa, canım şeker istiyor. Şeker istiyorum.
Ben de.
Evet, ben de.
Aa,
Aa, yetişemiyorum. Yetişemiyorsun, öyle değil mi? Evet, çok yüksek.
yardım edelim mi?
Lütfen gelip yardım edin.
Şimdi yetişebiliyor musun?
Hayır, yetişemiyorum.
Hadi, yoruldum artık.
Neredeyse yetişeceğim.
Hadi Tessa.
Sandalyeyi çekelim.
Evet, sandalyeyi çekelim. Hadi Tessa.
Şimdi yetişebildin mi? Evet, yetiştim. İşte tuttum.
Dikkat et de kavanozu kırma Tessa.
Merak etme, camdan değil zaten.
Oo!
Çocuklar, ne oldu?
Un kavanozu yere düştü anne.
Ama bu nasıl oldu?
Tessa şekerleri almak istedi.
Şekerleri aldım.
Sizi yaramaz kızlar. Neyse ki kavanozların hepsi plastiktendi.
Anne, her şey yolunda mı o zaman?
Her şey yolunda mı? Şuranın haline bir bakın.
Bu Tessa'nın suçu. Şekerleri o istedi. Sadece ben değil. Şekerleri hepimiz istedik.
Hayır, madem şeker istiyordunuz bana söyleyebilirdiniz.
Biz biraz şeker istiyoruz anne. Aa, evet, biraz şeker.
Yeter artık kızlar. Hepinize çok kızdım ona göre.
Oo.
Kızlar, eğer şeker istiyorsanız önce burayı iyice temizleyeceksiniz.
Peki anne. La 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 la. Ben onları temizliyorum.
Sana yardım edeceğim.
Biraz daha un.
Bir sürü un.
Aa, evet. Biraz daha un.
Tamam, işte boşaldı.
Ben gidip biraz daha getireceğim.
Biraz daha. Aa, daha çok kaldı mı?
Hayır, fazla değil. Nino, Nino. Yerde başka un kalmadı.
Harika. Annem artık kızmayacak.
Bakın, ben bir kurbağayım. <laughs> Evet, ben bir kurbağayım. <laughs> Tessa, iyi misin? Evet, iyiyim. Ahu, süpürgeye bakın.
Ah, kırılmış Tessa. Annem yine çok kızacak.
Hayır, annemin bana kızmasını istemiyorum.
Ne oldu Tessa? Neden ağlıyorsun? Tessa yeter artık. Neden ağlıyorsun? Hadi söyle.
Çünkü senin yine kızmanı istemiyor.
Pekala, söyleyin bakalım süpürgeye ne oldu?
Sopası kırıldı.
Hayır, kırılmamış. Gördünüz mü, işte oldu.
Yani bana kızmayacak mısın?
Tabii ki hayır. Hem mutfağı da temizlemişsiniz.
<laughs> Annem artık kızgın değil. Annem, annem artık kızgın değil. Senin kızmanı hiç istemiyorum anne.
Ben de öyle. Söyleyin bakalım, bir şey istediğinizde ne yapacak mısınız?
Sana soracağız.
Aferin size. Peki daha önce ne istemiştiniz?
Biraz şeker.
Alın bakalım o zaman.
Harika. Çok güzel. Yaşasın. Yaşasın. Teşekkür ederiz anne.
Mummy, don't get angry. We want some sweets, we want some sweets. Mummy, don't get angry. We want some sweets, we want some sweets. Sweets for Helen, sweets for Anne, and some sweets, that's all I want. Mummy, don't get angry. We want some sweets, we want some sweets.
Hadi kelimelerle oynayalım.
Biraz şeker istiyoruz.
Şekerleri düşürdüm.
Madem şeker istiyordunuz, bana sormanız gerekirdi.
Anne sakın kızma.
Tekrarlayabilir misiniz? Çorba. Havuç. Şeker. Un kavanozu. Şeker kavanozu.